Dengeyi kaybeden motorcu yanındakine çarpınca ikisi birden yere düştü. Çöp arabası bir anda devrildi. Karşı şeride kaydı ve neredeyse arabaya çarpıyordu. Kaldırıma çarparak durabildi. Fabrikadan sıfır çıkan araçları taşıyan kamyon sollama sırasında devrildi, üzerindeki araçlar ise hurdaya döndü. Dükkanının önünde duran adam başına geleceklerden habersizdi. Yoldan geçen otobüs park halindeki araca çarptı, adam ise son anda ezilmekten kurtuldu. Çekiciyi sollamak isteyen otomobil çarpıp takla attı, yoldan geçen kişi ise kazadan kıl payı kurtuldu. Otobanda birbirine giren iki araç, etraftaki araçlarla beraber tam bir kaos çıkardı. Araç iki arabanın arasına sıkıştı. Otoyolda işler bir anda kaosa dönüştü. Lambalarda kırmızıda bekleyen motorlar ve araçlar yeşil yanınca hareket etti. Yan taraftan gelen sürücü motorların arasına daldı ve çoğuna çarptı, sonra hiçbir şey olmamış gibi kaçtı. Yolda ilerleyen araç alkollü ve uykusu gelmiş bir şekilde ilerliyor. Bir süre sonra uyuyakaldı, kontrolü kaybetti ve araba duvara çarpıp takla attı. Önündeki aracın duracağını hesaba katmadan ilerledi. Son anda fark etse de çarpmaktan kurtulamadı. Karşıya geçmek isteyen araç sağa dikkat etti ama soldan geleni gözden kaçırdı. Sonuç büyük bir kaza.
Sola dönmek için duran araç hareket edince arkadan gelen hızını alamayıp manevra yaptı. Savrulup takla atarak çimlere uçtu. Yaşlı adam evinin kapısının önüne çıktı. Olacaklardan habersizdi. Karşıdan gelen araba üzerine doğru gelince kaçtı ama araç evine çarparak içeri girdi ve sonra araçtan yoğun dumanlar çıktı. Yaşlı adam hemen orayı terk etti. Modifiyeli aracıyla giderken yan şeritte kameraya çekildiğini fark eden sürücü aracın yere sürtmesiyle kontrolü kaybetti ve yan araca çarparak feci bir kazaya sebep oldu. Köprüde kendi yolunda giden bir tır şoförü karşıdan gelen aracın önüne çıkmasıyla manevra yaptı. Köprüden aşağı düştü ama tır köprüde asılı kaldı. Neyse ki itfaiye ekipleri kısa sürede gelip şoförü bulunduğu yerden kurtardı. Kendi yolunda giden bir araç ne kadar frene bassa da önüne aniden çıkan araca çarparak durabildi. Kırmızı ışıklarda bekleyen araçları fark etmeyen sürücü iki araca birden çarptı. Sebebi ise telefonla oynamasıydı. Kendi şeridinde ilerleyen araç bir anda direksiyon başında uyuyakalarak bariyerlere girdi. Siz siz olun, uykunuzu almadan trafiğe çıkmayın. Yeni spor araçlarla yola çıkan grup hız ve kontrolü aynı anda yönetemedi. Sonuç feci bir kazaydı. Küçük bir dikkatsizlik büyük felaketlere sebep olabilir.
Leck mich am Arsch!
Karşıya geçmeye çalışan sürücü kapanan bariyerler yüzünden rayların üzerinde sıkıştı. Çaresizce aracı bırakıp kaçtı, trenin çarpmasıyla her şey saniyeler içinde yok oldu. Ana yolda seyreden sürücü kontrolsüz şekilde sol şeride geçti. Aynasını kontrol etmediği anlaşılıyordu. Yanındaki araca çarpınca zincirleme bir etkiyle birkaç araç birden kazaya karıştı. Trafik tamamen altüst oldu. Seyir halindeki araç kamyonu sollamak için sol şeride geçti. Yan şeritten gelen kamyonla çarpışınca devasa bir kaza meydana geldi.
Makasa girerken dengesini kaybeden araç karşı şeride geçip tırla çarpıştı. Araç kullanılamaz hale geldi. Şoför yara almadı. Ani manevralarda hız ve mesafeye dikkat etmek şart. Karlı yolda hız yapan araç önündeki duran aracı göremedi ve yeterli takip mesafesi bırakmadığı için şiddetli şekilde çarptı. Kötü hava koşullarında hız ve takip mesafesine dikkat etmek hayati önem taşıyor. Olacaklardan habersiz ilerleyen kamyon şoförü yoluna devam ediyordu. Ancak tali yoldan hızla çıkan araç hem kamyona hem de otomobile çarpınca inanılmaz bir kaza meydana geldi. Çevre yolunda ilerleyen araç arkadan hızla gelen bir aracın bariyerlere çarpıp takla atmasıyla yeşilliklere savruldu. Araç alev aldı ve kaza kameraya yansıdı. Çift şeritli yolda hız yapan iki arkadaş önlerindeki iki tırın arasından geçmeye çalıştı. Tıra çarptılar ama neyse ki ucuz atlattılar. Trafikte acele etmemek ve güvenli mesafe bırakmak hayat kurtarır. Otobanda ters şeride giren araç bir tır ve bir otomobile çarptı. Olay anında üç araç birden hasar gördü. Ana yolda sollama yapan araç ikinci traktörün aniden sola kırmasıyla çarpıştı. Araç takla atıp çimlere yuvarlandı ve korkunç bir kaza meydana geldi.